Kayıt.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün de düzgün elektrik alan ve sığadan devam edeceğiz. Şöyle bir bakalım. Sağaç kondansatör. Şimdi arkadaşlar kondansatör dediğimiz aralarında bir yalıtkan bulunan karşılıklı iki iletken levhadan oluşan bir yük depolamaya yarayan sistemlere arkadaşlar kondansatör yani sağaç diyoruz. Sağaç doğru akım devrelerinde yükü depolayarak depoladığı yük ile arkadaşlar iş yapabilen devre elemanıdır. Ve devrede arkadaşlar gösterim şekli şu şekildedir. Sağaçlar kullanılan levhaların geometrik şekline göre silindirik, küresel ve düzlem sağaçlar olarak isimlendirilir. Sağaçlar elektronik devrelerde, enerji depolamada, fotoğraf makinelerinin flaşlarında, adaptörlerde, alternatif akımın diyotla birlikte doğru akıma çevirmede, radyo alıcı devrelerinde diğer frekansları filtremede ne yapacağız arkadaşlar? Kullanmış olacağız. Şimdi şöyle bir bakalım arkadaşlar. Kondansatörler çevresinden ve birbirinden izole edilmiş iki iletkenden oluşur. Arkadaşlar baktığımız zaman şöyle iki iletken levha arasında elektrik alanı oluşacaktır. İletkenlerin birinin üzerindeki yükün büyüklüğünün iletkenler arasındaki potansiyel fark oranı her zaman sabittir diyeceğiz ve biz arkadaşlar bu değeri sığa yani kapasite diyoruz. Kondansatörün aslında kapasitesi olarak aklımızda kalabilir. Yani kapasite sığası, kondansatörün sığası şeklinde. Arkadaşlar peki ben burada sığayı nasıl bulacağım arkadaşlar? Şöyle Q bölü V, yani buna da şöyle isim takacak olursak cadı kayınvalide, hani aklınızda o şekilde de kalabilir. Önemlidir arkadaşlar, kondansatörlerde zaten genellikle şimdi bunu kullanarak devrelerde falan çok işinize yarayacak. O yüzden dikkat edin. C dediğimiz arkadaşlar sağacın sığasıdır. Q dediğimiz sağacın yüküdür. V dediğimiz ise iletkenler arasındaki potansiyel fark anlamına gelecektir. O zaman şöyle bir devam edelim arkadaşlar. Sağacın sığası yüküne ya da potansiyel farkına bağlı değil, sağacın biçimine ve yapıldığı maddenin cinsine bağlıdır diyeceğiz. Şimdi paralel plakalı sağaçların yani kondansatörlerin sığası. Şimdi arkadaşlar bir kere eğer ki bana levhalar verirse, levhalar arasındaki uzaklıktan bahsederse, levhaların arasındaki yalıtkan maddeden söz ederse o zaman biz C eşittir Q bölü V değil de biz bu sefer diyeceğiz ki C eşittir epsilon A bölü D diyeceğiz arkadaşlar, tamam mı? Şimdi burada A dediğimiz baktığımız zaman levhaların alanı, D dediğimiz levhalar arasındaki uzaklık, E dediğimiz ise epsilon dediğimiz ise arkadaşlar Levhalar arasındaki bulunan yalıtkan malzemenin dielektrik katsayısıdır diyeceğiz. Peki o zaman şöyle devam ettiğimiz zaman ise şimdi zaten burada söylemiş, paralel levhalar arasındaki yalıtkan malzemenin dielektrik katsayısıdır. A dediğimiz levhaların yüzey alanı, D dediğimiz ise levhalar arasındaki uzaklık metre cinsinden yazmış olacağız. Arkadaşlar dielektrik sabitlerini zaten bana burada veriyor. Bir incelersiniz. Nota baktığımız zaman diyor ki boşluk ve havanın dielektrik sabiti birbirine yakın olduğundan hemen hemen aynı kabul edilir. Diğer yalıtkan malzemelerin elektriksel geçirgenliği havaya göre daha fazladır. Dolayısıyla iletken levhalar arasına yalıtkan bir malzeme konduğumuz zaman sığacın sığasının arttığını söylemiş oluruz. Peki eğer ki kürelerden bahsedersek, şimdi arkadaşlar biz taşıdığı elektrik yükü Q olan R yarıçaplı bir kürenin yüzeyindeki elektrik potansiyeli. Şimdi arkadaşlar biz kürenin üzerindeki elektrik potansiyeli nasıl buluyorduk? V diyorduk, K çarpı Q bölü R ifadesiyle buluyorduk. Peki sığa dediğimiz neydi arkadaşlar? Cadı kayınvalide. Bak o zaman ben burada V gördüğüm yere bu ifadeyi yazarsam Q bölü K çarpı Q bölü R dersem Q'lar gider ve buradan bana ne gelir arkadaşlar? R bölü K gelir. K zaten sabit bir sayıydı. R dediğimiz o zaman arkadaşlar kürelerdeki sığa yarı çapla doğru orantılı olduğunu söyleriz. Peki o zaman devam ediyorum arkadaşlar. Diyorum ki şimdi tek başına yapılabilir diyor. Şimdi arkadaşlar bir sığacın sığasını azaltmak için yani ben şöyle bildiğim formülleri bir düzenleyeyim. C eşittir epsilon A bölü D ya da C eşittir ne diyorum? Cadı kayınvalide demiş oluyoruz. Şimdi bana diyor ki sığacın sığasını azaltmak için, yani sığayı azaltmak için ben neler yapabilirim tek başına? Şimdi levhalar arasındaki uzaklığı arttırmak. Levhalar arasındaki uzaklığı arttırırsam evet ters orantıdan dolayı ne olacaktır? Sığam azalacaktır. Doğru. Levhalar arasında dielektrik katsayısı daha büyük bir malzeme koymak. Arkadaşlar eğer ki ben bunu arttırırsam bu sefer sığa da artar. O yüzden ne yapmam lazım? Bunu yapmamam lazım. Üçüncüye bir bakalım. Üçüncüye baktığımız zaman da levhaların yüzey alanını azaltmak. Arkadaşlar yüzey alanını azaltırsam doğru orantıdan dolayı evet bizim sığamızda ne yapacaktır? Azalacaktır. O yüzden hangileri tek başına yapılabilir? 1 ya da 3'ü tek başına yapmış oluruz. Peki devam ediyorum. Şimdi çözümlü örneğimiz var arkadaşlar. Güzel bir soru. X, Y, Z sığaçlarının yüzey alanları Ortamların dielektrik katsayıları levhalar arasındaki uzaklıklar şekil 1, şekil 2 ve şekil 3'teki gibidir. Bana diyor ki bunların diyor sığaları sırasıyla Cx, Cy, Cz olduğuna göre bunlar arasındaki ilişkinin ne olduğunu soruyor. O zaman arkadaşlar Cx'i yazacak olursam çözümlü ama biz yine bir çözelim. Epsilon alanımız A bölü levhalar arasındaki uzaklık D. Cy'ye bakalım arkadaşlar. Y'nin sığasına bakalım. 2 epsilon A bölü D. Peki CZ'ye bakalım arkadaşlar. Ne diyeceğim? 2 epsilon 2A bölü 2D. Şimdi arkadaşlar ikiler gitsin. Şimdi buradan ne geldi? Bizim arkadaşlar Y ile Z'nin birbirlerine eşit olduğunu fakat X'in bunlardan küçük olduğunu görüyorum. O yüzden hangi seçenekteki gibi oldu? B seçeneğindeki gibi doğru cevabımıza ulaşmış olduk. Şimdi devam ediyorum gençler. Devam ediyorum. Bakalım. Şimdi güzel bir soru. Şöyle bir bakalım. Hava ortamında bulunan X'in sığaçlarının alanları sırasıyla 3A, 2A aralarındaki uzaklıklar sırasıyla D, 2D'dir. Şimdi X sığacının yani kondansatörün sığasının C olduğunu söylüyor. O zaman ben bir yazayım. Ne diyorum? Yani hava ortamında bulunduğu için X'i de epsilon ne diyorum? 3A bölü D. Biz buna arkadaşlar ne demişiz sığasına? C demişiz. O zaman bana diyor ki Y'ninkisi kaç C'dir? O zaman geldim C'yi bulmaya çalışıyorum. Epsilon 2A bölü ne diyorum? Mesafem 2D. O zaman 2'ler gitsin, 3'e C dediysem 1'e ne derim arkadaşlar? C bölü 3 derim. O yüzden cevabımız A seçeneği olmuş oldu. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar diyor ki bana bir farad çok büyük bir sığ birimi olduğundan pratikte mikrofarad, nanofarad ve pikofarad değerleri kullanılır. Arkadaşlar mikrofaradda 10 üzeri eksi 6, nanoda 10 üzeri eksi 9, pikoda ise 10 üzeri eksi 12 değerlerini ne yapmış olacağız? Kullanmış olacağız. Peki o zaman geldim buraya, güzel bir soru. Plakalar arasındaki uzaklık D kadar, yüzey alanı 2A kadar olan bir sığacın sığasının 50 mikrofarad olduğunu söylüyor. Yine bana mikrofarad cinsinden sormuş arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yapalım beraber. Sığası yine aynı şekilde epsilon, plakalar arasında her ikisinde de hava bulunuyormuş. Epsilon ne diyelim, yüzey alanımız 2A bölü uzaklığımız D. Epsilon A bölü D ifadesinden yerine yazdım arkadaşlar. Biz bunun sığasına ne demişiz? 50 mikrofarad demişiz arkadaşlar. Tamam mı? Bu bir dursun. Şimdi koyu yere geldiğim zaman bana diyor ki buna göre plakalarının yüzey alanı A. Plakaların yüzey alanı A. Şimdi yine hava var. Tamam, plakalar arasında hava var. A bölü. Bu sefer aralarındaki uzaklığı ne yapıyorum arkadaşlar?
5D'ye çıkarıyorum ve bunun ne olduğunu soruyor. Arkadaşlar 2'de 50 ise 1 bölü 5'te ne gelecektir? 5 mikrofarad gelmiş olacaktır. Cevabımızın Adana olması lazım. Şimdi devam edelim. Şimdi çok güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle bir baktığımız zaman paralel plakalı sığaçların elektriksel enerjilerine baktığımız zaman enerjiyi sorabilir arkadaşlar. Test sorularında karşılaşırsınız, denemelerde karşılaşırsınız. Önemli bir konudur aslında. O yüzden devam edelim. Şimdi bana diyor ki bir sığaca uygulanmış elektrik potansiyel farkının sığaçta biriktirdiği yükü oranının sabit olduğunu söylüyoruz. Yani arkadaşlar şöyle cadı kayınvalide dedik ya, Q bölü V'nin yani Q'nun V'ye oranının sığaya eşit olduğunu söyleyeceğiz. Tamam mı? Q bölü V yani yük bölü potansiyel farktaki eğim bana arkadaşlar kondansatörün sığasını, kapasitesini verecektir diyoruz. Peki arkadaşlar şimdi altında kalan alan ise bana neyi verecektir? Grafiğin altında kalan alan ise bana enerjiyi verecektir. O zaman ben nasıl yazıyorum? Alanı nasıl buluyorum? Q çarpı V bölü üçgen olduğu için 2. Ben bunu arkadaşlar 1 bölü 2 QV şeklinde ne yapabilirim aslında? Yazabilirim. Bu sadece birinci enerji formülümüz arkadaşlar. Siz ne yapabilirsiniz? Bak şimdi burada cadı kayınvalide yazdık ya, C eşittir Q bölü V. O zaman mesela ben Q'yu çekersem Q'nun yerine CV yazarak ben ne yapabilirim? Q'nun yerine CV'yi yazarak arkadaşlar burada ikinci bir enerji formülünü elde etmiş olurum. O zaman ne geliyor buradan? 1 bölü 2. Q'nun yerine CV yazarsam C çarpı V kare gelmiş oluyor. Mesela ikinci enerji formülü bu. Eğer bana yük gerilimden bahsederse bunu kullanırım sorularda. Eğer sığ ve potansiyel farktan bahsediyorsa bunu yerine yazarım. Tamam mı? Yani siz şu olayı bildikten sonra, şunu bildikten sonra zaten sen işlemini kendinde ne yapabilirsin? Yapabilirsin. Ya da üçüncü bir enerji formülü olarak şunu da yapabilir miyim? Mesela arkadaşlar şurada V gördüğüm yere mesela bu sefer ne yazarım? Q bölü C yazabilirim. Tamam mı? Geldim o zaman diyorum ki 1 bölü 2. Ne yazıyorum? Q çarpı V'nin yerine Q bölü C yazacağım ya. Q kare bölü ne geldi arkadaşlar? C gelmiş oldu. Bak size 3 tane enerji formülü elde ettim ve bunları arkadaşlar soruda bize neyi soruyorsa herhangi birini kullanarak yerine yazarak bana sorulan ifadeyi bulmuş olacağım. Şimdi devam edelim o zaman. Gelelim şöyle. Şimdi arkadaşlar burada ise şundan bahsediyor. Diyor ki X ve Y sığaçlarına gerilim uygulandığında üzerlerinde depolanan yük miktarları ile potansiyel fark arasındaki ilişkiyi gösteren grafik şekildeki gibidir. X sığacının sığısı 20 farad olduğuna göre Y sığacının sığısının kaç farad olduğunu söylüyor.
Şimdi arkadaşlar bakın C eşittir Q bölü V yapıyorum. Ama size grafikte yanıltmak için potansiyel fark bölü yük oranı vermiş. Biz buna dikkat edeceğiz ve diyeceğim ki bak şimdi şuradaki X için Cx için nasıl yazıyorum? Q bölü 4V yazıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Q bölü 4V'ye ben ne demişim? 20 farad demişim arkadaşlar. Tamam mı? 20 farad demişim. O zaman bana Y'nin ikisi nedir diyor. O zaman C'ye bakacak olursam bunun ikisi kesişim yerinden aldığım zaman bak 3Q bölü V. 3Q bölü V'ye ben ne derim arkadaşlar? 1 bölü 4'e 20 dediysek 3'e ise 8, 8, 3, 24, 240 farad demiş olacağım. Cevabım C seçeneğindeki gibi olmuş oldu. Şimdi burada bir tane notumuz var. Nota bir bakalım. Sağ bir sığacın elektriksel enerjiyi depolama yeteneğinin bir ölçüsü olarak düşünülebilir. Elektrik enerjisinin saat sisteminde yüklenmesi ve kullanılması yaygındır. Günlük yaşamda birçok elektrikli ve elektronik aletlerde buna benzer sistemlerin de kullanıldığını bize söylüyor arkadaşlar. Şimdi çözümlü bir örneğimiz var. Buna bir bakalım. Bana diyor ki X, Y sığaçlarının sığaları sırasıyla C ve C bölü 2, yüklerinin de Q bölü Q ve 2Q olduğundan bahsediyor. Bana diyor ki enerjilerinin oranı nedir diyor. Şimdi sen bana sığadan ve yükten bahsediyorsan o zaman ben şu formülümü kullanırım diyorum. Bir tane formülüm vardı, çıkarmıştım. 1 bölü 2. Ne demiştim arkadaşlar? Q kare bölü ne demiştim? C demiştim. Tamam mı? Bunu yazacağım. Çünkü ben yük ve sığadan bahsettiği için hani diğerine uğraşmama gerek yok. O zaman EX'e bir bakalım. EX 1 bölü 2. Yükümüz ne? X'in yükü arkadaşlar Q. Yani Q kare bölü ne diyeceğim? Sağımızda C. O zaman arkadaşlar E'ye baktığımız zaman da 1 bölü 2. Peki yükümüz ne? 2Q. 2Q'nun karesinden ne geldi? 4Q kare bölü. Ne diyeceğim? C'si ise C bölü 2 arkadaşlar. Biz bunları oranladığımız zaman bu orandan arkadaşlar sonucumuz 1 bölü 8 gelecekmiş. Cevabımız B seçeneği olmuş oldu. Devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar kondansatörlerin bağlanması seri bağlama ve paralel bağlama olmak üzere ikiye ayrılıyor. Şimdi bir bakalım seri bağlamada ne oluyor, ne bitiyor? Bir devrede iki ya da daha fazla saç bağlanma biçimine göre seri ve paralel bağlı olarak adlandırılabilir diyor. Şimdi arkadaşlar ben burada işte paralel plakaları bir üretece bağlamışım. Bu levhanın artı, bunun ise eksiyle yüklendiğini biliyorum. Ve ben bunları iletken bir telle tekrar M ve L levhalarına eklediğim zaman bunların arkadaşlar yani kondansatörlerin yüklerinin miktarlarının değişmediğini söylerim. Peki o zaman şöyle yapalım. Kurallardan birazcık bahsedelim.
Şimdi bana diyor ki KL levhaları şekil 1'deki gibi üretece bağlandığında levhaların yükleri sırasıyla artı Q ve eksi Q'dur. KL levhaları arasına iletken telle birbirlerine bağlı M ve N nötr levhalar şekil 2'deki gibi bağlandığında devredeki toplam yük değişmiyor. MN levhalarının yükü de sırasıyla arkadaşlar eksi Q ve artı Q olduğunu söylüyor. Şimdi bunlar önemli. Biz şimdi şu an seri bağlı kondansatörlerden bahsediyoruz. Arkadaşlar XY kondansatörlerindeki yani sığaçlardaki yüklerin birbirlerine ne olduğunu söyleriz, eşit. O zaman kondansatörlerde seri bağlı kondansatörlerde yükler birbirlerine eşit olduğunu bileceğiz. Kural 1. İkinci kuralımız arkadaşlar gerilim. Yani gerilime baktığımız zaman arkadaşlar şöyle. Bu kondansatörün gerilimi ile bu kondansatörün geriliminin toplamı devredeki aslında toplam gerilimi bana verecektir. O zaman potansiyel farkları ne yapıyorum arkadaşlar? Topluyorum. Peki eğer bana devredeki eşdeğer sığayı sorarsa, yani C eşi genellikle sorarsa arkadaşlar C eşte de şöyle yapacağız. 1 bölü C eş. Eğer kondansatörler seri bağlıysa 1 bölü C eş eşittir 1 bölü C1 artı 1 bölü C2 artı 1 bölü C3 şeklinde ne yapacaksınız? Yerine yazacaksınız. Ya da eğer kondansatörümüz iki tane ise arkadaşlar direkt siz test mantığıyla da yani eşdeğer sığayı bulurken çarpımları bölü toplamları yapabilirsiniz. Ama ikiden fazla kondansatörünüz varsa arkadaşlar o zaman biz 1 bölü şeklinde yazmamız lazım. Ama soruda bana C eşi sorduğu için işlemi yaptıktan sonra ters çevirmeyi arkadaşlar unutmayın diyelim. Şimdi de devam ediyorum. Paralel bağlıda da tam tersi. Az önce arkadaşlar yükler birbirlerine eşitti. Burada ise paralel olduğu için gerilimler birbirlerine eşit olacaktır diyeceğim. Peki az öncekinde gerilimleri topluyordum. Burada ise arkadaşlar ne yapıyorum? Yükleri toplayacağım ve devredeki toplam yük miktarını bu şekilde bulmuş olacağım. Yani devredeki toplam yük sığaçlardaki yüklerin toplamı kadar olduğunu söyleyeceğim. Peki eşdeğer sığayı bulurken ne yapıyorduk? Seri bağlıda 1 bölü C eş şeklinde buluyorduk. Paralelde ise direkt arkadaşlar topluyoruz. Yani Cx artı Cy ya da C1 artı C2 artı C3 şeklinde eşdeğer sığayı bu şekilde buluyoruz. Lütfen arkadaşlar bunlar önemlidir. Ne olursunuz karıştırmayın. Şimdi o zaman geldim. Ya bunlardan bahsettim arkadaşlar. Bunlar çıkarımları. Bir şöyle bir siz de bakarsınız. Geçtim diğerine. Şimdi sığaç devrelerinde noktalama yöntemimiz var ama yani noktalama arkadaşlar burada çok net belli olmuyor. Şimdi sorularda daha iyi anlatacağım. Soru üzerinden anlatacağım. Bir şuna bakalım. Bir bu kalsın. Onu soru üzerinde anlatacağım. Kısa devreye bakalım. Kısa devrede de arkadaşlar mesela bir tane kondansatörüm var. Ben bu kondansatöre arkadaşlar dirençsiz bir tel eklediğim zaman ne olacaktır?
Siz iki aynı harfi alıyorsanız bu arkadaşlar kısa devre yapacaktır diyeceğiz. Yani ben buna tel ekledim. Buraya K dersem burası da K, burası da K, burası da K. İki aynı harf arasında kaldığı için bu kondansatör kısa devre yaptığını söylerim. Bir bakalım, bir sağacın iki ucu dirençsiz bir telle birbirlerine bağlandığında bu sağacın uçları arasında potansiyel fark oluşmayacağı için sağacın çalışmadığını, bu duruma da kısa devre denildiğini ve sağaç devre dışı kaldığını söylüyor. Devre harflendirilirken uçları aynı harfi alan sağaç kısa devredir. Noktalanmış bir devrede devre noktaları azaltılarak yeniden çizilebileceği gibi önce bir kol üzerinde seri sağaçların eşdeğeri bulunur. Sonra paralel kolların eşdeğeri tek bir kolda toplanacaktır. Bu sıra devam ettirilerek devrenin eşdeğerine ulaşılabilir diyor arkadaşlar. Şimdi şöyle soruda bir bakalım. Şimdi genellikle bu tarz sorular kolaydır arkadaşlar. Dikkat etmemiz lazım. Şimdi noktalama yöntemini bu soruda anlatacağım. Şekildeki devre parçasında KL noktaları arasındaki eşdeğer sığayı bana soruyor. Şimdi KL noktaları arasında sormuş ya arkadaşlar. Diyorum ki ben buraya K dedim. Kondansatör karşıma çıkana kadar aynı harfi vereceğim, tamam mı? Baktım kondansatör çıktı, durdum. Şimdi arkadaşlar L'den devam ediyorum. Buraya L dedim, durdum. Çünkü karşıma kondansatör çıktı. Daha sonra şuraya M diyorum. Tamam mı? Bak düz tel devam ettim M. Düz tel devam ettim. Köşelere aynı harfi veriyorum. Bağlantı noktalarına. Yine devam ettim. Burasında M olduğunu gördüm. Ama kondansatör karşıma çıktı. O zaman buralarda farklı bir harf verdim ve ne diyorum arkadaşlar? Buraya N dersem buraya da N dediğimi söylüyorum. O zaman geldim. Şimdi bana KL noktalarını soruyor ya. K'la L'nin arasına kimler girdi? K'la L'nin arasına bir N girdi, bir de arkadaşlar M girdi, tamam mı? O zaman bunların arasında bulunan sığaları yazıyorum. Şimdi K'la N'nin arasında ne var? 4 var. Tamam mı arkadaşlar? K'la N'nin arasında 4 var. Daha sonra bakıyorum N ile M'nin arasında ne var? 3 var. Daha sonra N ile M'nin arasında 3 var. Daha sonra arkadaşlar başka ne var? M ile L'nin arasında 6 var. Yine aynı şekilde M ile L'nin arasında 6 olduğunu görüyorum. Şimdi devreyi daha böyle güzel bir biçime getirdik. Kimlerin seri, kimlerin paralel olduğunu görebiliyorum arkadaşlar. Şimdi o zaman daha da düzenleyecek olursak ne yapıyorum? Bunlar arkadaşlar burası zaten K ile N arası 4. Şimdi N ile M arası ne?
Bunlar birbirlerine paralel bağlı oluyor arkadaşlar. Paralel bağlı da direkt ne yapıyorduk? Topluyorduk. 3, 3 daha 6. M ile L arasında bak bir tane daha paralel var. İki tane sağ. Ve bunları da topladığım zaman ne geldi? 12 geldi. Şimdi bunlar birbirlerine ne oldu arkadaşlar? Seri oldu. O zaman ben artık C eşi nasıl yazabilirim? Seri olduğu için ve 2'den fazla olduğu için arkadaşlar 1 bölü C eş şeklinde yazacağız. O zaman diyorum ki 1 bölü 4 artı 1 bölü 6 artı ne geldi arkadaşlar? 1 bölü 12 mi geldi? O zaman şunları bir düzenleyelim. Bunu 2 ile, bunu da 3 ile mi? Buradan ne geliyor o zaman? Şöyle bir bakacak olursak 3 artı 2 artı 1 bölü 12 mi geldi? Buradan da arkadaşlar 6 bölü 12 geldi ama bu bizim neyimiz? 1 bölü C eşimiz. Bana eşdeğer sahayı soruyor. Yani C eşi soruyor. O zaman C eşimiz de 12 bölü 6'dan ne geldi arkadaşlar? 2 gelmiş oldu. Eşdeğer sağımız B seçeneğindeki 2 olmuş oldu. Devam edelim gençler. Şimdi buraya bakalım. Yine aynı soru tarzı. Bana diyor ki şekildeki devre parçasında KL noktaları arasındaki eşdeğer sağ kaç C'dir? Şimdi kaç sağdır diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım. Bakın yine harfleri bana verdi. K'dan bir başlayalım. Ben burada K dersem burası da K olacaktır. Bak bitti. Kondansatör karşıma çıktı. O zaman durdum. L'den devam ediyorum. L dedim. Şu köşe de L oldu. Bakıyorum burada kondansatör var. Ama burası düz bir tel. O zaman burası da L. Şimdi arkadaşlar neyi gördük? Bak şurayı görebiliyor musun? İki tane aynı kondansatör aynı harf arasında kaldı. O zaman bunlar ne yaptı arkadaşlar? Kısa devre yaptı. Tamam bak bunları eklememe gerek yok. Artık neyi biliyorum? K ile L'nin arasında kimlerin olduğunu yazabilirim. K ile L'nin arasında 2C var. Yazdım. Direkt karışmasın diye siliyorum. K ile L'nin arasında 3 var. Onu da yazdım. K ile L'nin arasında da 4C var. Bak hepsi birbirlerine ne arkadaşlar? Paralel. Paralel bağlı kondansatörlerde ne yapıyoruz? Direkt arkadaşlar bildiğiniz toplama işlemini yapıyorum. Buradan ne geldi? 9C gelmiş oldu. Eşdeğer sağımız 9C gelmiş oldu. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman da burada ise şöyle 6C, 3C ve 4C sağlı X, Y, Z saçlarıyla şekildeki elektrik devresi kurulmuştur. X sacının yükü Q olduğuna göre. Şimdi X sacının yükü Q ya. Bunlar birbirlerine nasıl bağlı? Seri bağlı. Seri bağlı da yükler birbirlerine ne olması lazım? Eşit olması lazım. O zaman ben diyorum ki C eşittir Q bölü V'den. Q'yu çekersem ne geldi? C çarpı V geldi mi? Geldi.
O zaman arkadaşlar bakın, senin 6C'ye ben şuraya V dersem, tamam mı? Yani bu ifade 6C çarpı V geldi ya, yükleri birbirlerine eşit olması için demek ki bunun da arkadaşlar 6'ya eşit olması için bunun gerilimine ne derim? 2V derim. 6C çarpı V, 3C çarpı 2V'den 6 gelmiş oldu ve yükleri birbirlerine eşit oldu. Şimdi bana diyor ki X sığacının yükü Q. X sığacının yüküne ben ne yazdım? C 6C çarpı V'ye Q dedim ben. Tamam, hatta şöyle yapalım. Qx'in Q olduğunu söyleyeyim. Şimdi bana diyor ki Z sığacının yükü nedir? Şimdi burada seride gerilimleri ne yapıyorduk? Topluyorduk. Gerilimler toplanıyordu. V artı 2V'den ne geldi? 3V. Peki Z ile bunlar ne birbirlerine paralel? Paralelse o zaman gerilimler de birbirlerine eşit olacağından dolayı arkadaşlar o zaman diyorum ki bunun gerilimi de toplam 3V kadardır. O zaman geldim dedim ki QY'yi yazacak olursam bunun bana zaten yükünü soruyor. Kaç Q'dur diyor. 4C ile 3V'yi çarptığım zaman buradan 6'ya Q dediysem 12'ye de ne derim arkadaşlar? 2Q derim. Ve arkadaşlar buradan da Z sığacının yükü 2Q yük gelmiş oldu. Burada arkadaşlar bitiriyoruz. Daha sonraki föylerimizde devam edeceğiz.